Bisikletli doktor ev ev şifa dağıtıyor. Ödemiş Devlet Hastanesi'nin Evde Sağlık Hizmetleri biriminde görev yapan 41 yaşındaki Doktor Ümit Yavuz, kendisine tahsis edilen bisikletle hastaların evlerine giderek sağlık hizmeti veriyor. Ödemiş Devlet Hastanesi'nde Evde Sağlık Hizmetleri biriminde 7 yıldır sorumlu doktor olarak görev yapan Ümit Yavuz, hastalarına bisikletiyle ulaşıyor. Günde yaklaşık 12 hastanın evine giden Doktor Yavuz, 10 ile 20 kilometre arası mesafe kat ediyor. Ödemiş Devlet Hastanesi ve Evde Sağlık Hizmeti yapıştırmaları giydirilen bisikleti kullanan Doktor Yavuz, kaskını takıp tıbbi malzemelerin bulunduğu çantasını sırtına alarak yola koyuluyor. Evet hocam, Ödemiş Devlet Hastanesi'nin yaptığı sizin bisikletinizle hasta ziyaretleri çalışmasıyla ilgili bize bilgi verir misiniz?
2013 yılında Ödemiş Devlet Hastanesi'nde göreve başladım. İlk önce acil serviste göreve başladım. Daha bir yıl sonra evde sağlık hizmetlerinde çalışmam teklif edildi. Ben onun üzerine işte acille beraber evde sağlık hizmetlerini beraber yürütmeye başladım. Sağlık Bakanlığı'nın hizmeti, evde sağlık hizmetleri. Normalde sistemin tahsis ettiği bir araç ve sağlık personeliyle uygulanan bir sistem. Bu arada ben daha hızlı ulaşabilmek için hastalara bisikletimle ziyaretlere başladım. Hem araç sayısı bazen yeterli gelmiyordu, tek aracımız vardı. Hem bunun önüne geçmek için hem daha aynı gün içinde daha fazla hastaya ziyaret edebildiğimi fark ettiğim için bisikletimle devam ettim. O arada da biraz kilo problemim vardı. Yaklaşık <clears throat> 120 kilo civarındaydım. Ve bisikletle sürmeye ve biraz da yediklerime dikkat etmeye başlayınca giderek kilo vermeye başladım. Bunun üzerine daha fazla bisiklet sürebilmeye başladım ve daha çok hastaya ulaşabilmeye başladım. Ve kendi bisikletimle devam ediyordum bunu. Ondan sonra başhekimimiz Ömer Bey bunu, eski başhekimimiz Ömer Bey bunu fark etti ve bunu bir daha konsept bir bisiklet tasarlayalım. Buna uygun bir bisikletimiz olsun, onunla yap şeklinde bir teklifte bulundu bana. Biz de onunla beraber uygun bu işi yapabilecek, bu ağır işi kaldırabilecek bir bisiklet tasarladık. Üstüne işte Devlet Hastanesi, Ödemiş Devlet Hastanesi, Evde Sağlık Hizmetleri stickerlarını yapıştırdık. Ve ben yaklaşık 4 yıldır da bu özel tahsis edilmiş bisikletle evde sağlık hizmetlerine devam ediyorum. Herhangi bir hava şartı, yağmur, rüzgar, soğuk beni bu konuda etkilemiyor. Gerekli kıyafetlerimi giyerekten evde sağlık hizmetlerini kesintisiz bir şekilde bisikletimle Ödemiş sınırları içinde İşte yakın köyler, Mursallı gibi yakın köylere de giderek veya Birgi'ye giderek evde sağlık hizmetlerini devam ettiriyorum.
Peki hastaların tepkisi nasıl oluyor size?
Tabii hasta ve hasta yakınları bu konuda hizmeti daha hızlı ulaşılabildiği için bir memnuniyet var. Aynı zamanda işte biz eve bisikletle gelen bir doktorun bir sempatisi oluyor, hoşlarına gidiyor veya tarif etmek istedikleri zaman bisikletli doktor diyerek daha kolay tarif edebiliyorlar. Bu konuda da benim imajım oldu ödemişte bisikletli doktor diye. Hastaların da çok ilgisini çekiyor, hoşlarına gidiyor, sempatik geliyor onlara.
Örnek alıp bisiklet kullanmaya başlayan hastalar var mı peki böyle kilolu olup da sizin gibi?
Hastalarımız daha çok evde sağlık hizmetleri hastaları bunu yapabilecek seviyede değiller. Felç geçirmiş, yatağa bağımlı hastalar. Ama bu konuda hastane içinde birçok arkadaşım bisiklet sahibi oldu. Kullanmaya başladılar. Hatta benle beraber yarış seviyesine ulaşıp bisiklet süren, buna devam ettiren arkadaşlarım var hastanede.
Peki çevre ilçelerde, illerdeki hastanelerde bu uygulamayı görüp sizinle iletişime geçen oldu mu?
Bu konuda çok takdir görüyoruz diğer evde sağlık hizmetleri birimleri tarafından ama birkaç teklifte de bulundum ama bu konuda çok hani bunu uygulamaya çok yanaşmadılar. Yani bunu çok isteyen hastane olmadı. Çünkü işte bisikletle hem bisiklet sürüp hem işte gerekli malzemeyi taşıyıp işte hastalara gitmek gelmek biraz da yorucu bir iş. Bunu <clears throat> gerek kondisyon isteyen bir iş olduğu için bunu herkes yapmak istemiyor. Aslında bir başlasalar çok keyifli bir şey. Gider. Çünkü ben de ilk başladığımda 120 kiloydum. Yani bırak bisiklet sürmeyi, bir kat merdiven çıkmaktan erinen bir adamdım. Şimdi bu sayede, bu evde sağlık hizmetleri artı bisiklet sayesinde şu an yarışlara katılıyorum. Hatta 2020 yılında Antalya'da amatör bisiklet yarışında yaş kategorisinde 3. oldum. Genelde katıldığım yarışlarda ilk ona giriyorum yaş kategorisinde. Çok da keyif alıyorum. Yani bu bir başlansa aslında herkesin çok hoşuna gidecek bir şey.
Yani işiniz aslında sizin spor yaparken de kondisyonunuza katkıda bulunuyor.
Tabii tabii. Yani normalde biz doktorlar genelde poliklinikte oturarak veya işte sabit ayakta çalışıyoruz. Çok fazla acil serviste bile dar bir alanda hareket var. Yani çok hareketli bir meslek grubu değil aslında. Ama benimki tam tersi. Yani bütün işim tabii ödemiş sınırları içinde, sürekli hareket içinde olduğu için Sürekli hareket ediyorum. Bu da benim hem sportif tarafıma da çok destek oluyor.
Evet, Ödemiş'in zaten düz bir kent olması da herhalde sizin bu projeyi gerçekleştirmenize katkı sağlamış oldu. Belki başka yerde olsanız belki de bunu yapamayacaktınız.
Başlarken bu işe başlarken evet, Ödemiş'in düz olması, çünkü o zaman bu kadar yoğun bisiklet sürmüyordum ama şu an kendi yarışa katıldığım bisikletlerle işte Gölcük tırmanışları yapıyoruz. Sezonda, yani havalar güzel olduğu, izin verdiği sürece haftada bir iki kere Gölcük'e tırmanırız arkadaşlarla antrenman amaçlı. O yüzden şu an bisiklet yokuşlar beni şu an tam tersi cezbediyor yani tırmanmak için.
O zaman görev icabı başka bir şehre tayininiz çıksa dahi siz bu projeyi gittiğiniz yerde yokuş bir şehir olsa bile uygulayacaksınız.
Elimden geldiğince bunun tabii teklifini sunarım. O şekilde çalışmak için yönetimde uygun görürse uygulamak isterim. Çok dediğim gibi çok da keyif aldığım bir işleyiş. Aynı zamanda şimdi çok geniş çerçeveden bakılırsa bir kere çevreci. Yani evde sağlık hizmetleri araç kullanan, her yere hastalara araçla giden. Buna bağlı olarak da tabii yakıt tüketimi, karbon ayak izi bırakan bir sistem. Şimdi bisiklet bu konuda daha çevreci. Artı özellikle şehir içi trafiğini düşünürsek park problemi olmaması, trafikte bekleme yapmaması için emin olun araçlardan daha fazla hastaya hizmet verebiliyor. Ama tabii bunun için özellikle bisikletler kullanmak gerekiyor. İşte malzeme taşıyabilecek, belli bir şekilde hızlı gidebilecek bisikletler kullanmak gerekiyor. Aslında bu proje yaygınlaşırsa çok da çok da güzel olur. Sonuçları da çok güzel olacağını düşünüyorum.
Evet, tam bunu soracaktım. Sizin branşınızda çalışan, bu dalda faaliyet gösteren doktorlara bir çağrınız olacak mı?
Olmasını çok isterim. Bunun bu şekilde başlayıp bir evde sağlık hizmetleri, bisiklet ekiplerinin oluşturulması, özellikle Ödemiş gibi ilçelerde hasta ziyaretlerinin daha kolay, daha hızlı olduğunu fark edilmesi. Hem sonuçta meslek olarak da bir örnek bir meslek grubuyuz biz. İnsanlar doktorları örnek almayı severler ve isterler. Tabii spor yapan, hareket eden bir doktoru örnek almak isterler. İnsanlara, gençlere sporu aşılamak, hareketli yaşamı aşılamak, sağlıklı yaşamı aşılamak anlamında da çok iyi bir proje olacağını düşünüyorum. Çünkü sürekli çarşıda geziyorsunuz. İnsanlar sizi görüyor.
Ve şu an zaten Ödemiş'te bisikletli doktor olarak 7 yıl, 6-7 yıldır bu işi yaptığım için bisikletli doktor olarak tanınıyorum. İşte selam verirler, yol verirler. Çünkü biliyorlar ki hastaya gidiyorum ben o an. Yani o sırtımda çanta, bisikleti çeviriyorsam hastaya gidiyorumdur. O yüzden hani örnek alır, yani görüyorlar, göz önündeyim sürekli. O yüzden güzel bir örnek. Hem gençlere örnek, hem insanlara örnek, hareketli yaşam örnek için güzel bir proje olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.